Buyurun müdürüm.
Ay kadına bakmak lazım şimdi.
Fotoğraflar da bir yerdedir efendim.
Acil bir şey olabilir.
Evet, evet, çok haklısınız.
Hastalık bu yani çünkü.
Yalnız belki benim hanımım misafir edecek konumda olmaya üstü başı şey olabilir. Ben bir yukarıya bakayım da geleyim. Müsaadenizle müdürüm. Yarcancığım ben seni bir yukarı alayım.
Yok enişte ben buradayım. Karışma ben de.
Yarcancığım bir saniye alabilir miyim ben seni?
<laughs> Enişte benim yukarıda can güvenliğim sıfır.
<laughs> Oyun oynuyor benimle <laughs> bu durumdayken bile.
Yemezler.
Yarcancığım sen bir dakika gelebilir misin?
Ya enişte ne oluyor ya?
Lan.
Değişik bir aile.
Anlatmaya çalıştığım şey buydu sayın müdürüm.
Yok ama sempatik çocuk ya. Sempatik.
Sempatikti.
Evet evet.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey. Türk malı kuzuları üşüştü karga. Çok iyi anlaşır Melodi ve Arda. Baba bana para ver, koca bana para ver. Mutfağa yatırım, abiye de para yer. Yarcan Ezgi'yi al der dostacı. Alemin kralı ve bir numara postacı ki Erman evine de derman. Okunuyor ferman, oynar ama yerdar. TV izleme be anne yemek hadi. Karnımız acıktı öleceğiz sanki. Kuzulara bayram her gün var eğlen. Değmez keyfime ve kimse değmez. Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.
Kapıyı kapat. Kapıyı kapat. Giy şunu çabuk. Çabuk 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 çabuk.
Ya enişte biraz abartmıyor muyuz ya? Alt tarafı komşu partideki kızlara biraz yazdım yani.
Oğlum şunu giy çabuk.
Allah Allah.
Şu ablanın eski peruğunu da kafana tak. Çabuk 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 çabuk.
Oldu. İstediğin herhangi bir pozisyon var mı? Ona göre de uzanayım yatağa istiyorsan.
Çok konuşma lan, dediğimi yap. Biraz da makyaj sürüyorsun he. Sen neyin peşindesin yani? Ablana benzemeye çalışacaksın, duydun mu beni? Onun sesinin taklitini de yapacaksın bana. Tamam mı? Unutma.
Enişte ya, bir dakika ya, bir dakika ya. Sen şu anda beni çok korkutuyorsun gerçekten enişte. Tamam seni çok iyi anlıyorum. Yani terk edilmek her türlü delikanlı adama koyar. Ama sırf ablamla aynı kandan geliyorum diye. Ablamın sende yarattığı boşluğu benle doldurmaya çalışman çok büyük ve sapıkça bir yaklaşım değil mi enişte ya? Peruk meruk.
Senin Allah belanı vermesin cınıp sapık. Müdür bey odaya girdiğinde seni ablana benzetecek, duydun mu beni?
Aynı onun gibi davranacaksın. Dediğimi yap. Yarcan buradan sümsüyü kodumu ta öbür duvardan çıkarırım ona göre.
Ya söylesene enişte, tamam yaparım ya. İyi de enişte beni görecek nasıl ablam sanacak ki bu aydınlıkta yani?
Sen perdeleri kapat. Karanlık olur o da. Kimse anlamaz. Bu ne lan? Bu nerede bulaştı benim gözüme ya?
Kendini mi bulaştırdın enişte ya?
Hah, tamam. Dur bakayım. Güzel. Aferin.
Şu halime bak yani işte. Sen terfi alacaksın diye ben maymun oldum burada. Şuraya bak.
Konuşma lan köpek. Konuşma. Hep ben mi senin cunupluğunu temizleyeceğim? Biraz da sen eniştene yardım et. Okuz. Biraz yardım et. Okuz. Yüzünü sür iyice. Çabuk çabuk çabuk.
Ne süreyim?
Ne bileyim ne sürülüyor oğlum? Kadın ne sürer?
Ya enişte odada karartma uygulayacağız diyorsun. Benim yüzüme sürdüğün şeyi nereden görecek onlar ya?
Al şu ruju sürsen. Olsun belli olur kardeşim. Ya parlar marlarsa ne yapacaksın? Görmüyor musun?
İyi o zaman.
Bak abiye bak bak resim nasıl parlıyor. Al aynı ruju sür. Duruyor işte 20 senedir al.
İyi o zaman ver biraz da parlatıcı süreyim.
Parlatıcı cila cila olur mu? Al bunu.
Ya tamam enişte ya, bırak ya, bırak ya. Abartma. Sen şu perdeleri kapat, tamam.
Lan Yarcan. Bak benimle konuşmalarına dikkat et. Dünyanın en adi namussuz şerefsizim ki bak. Allah belamı versin seni öldürürüm. Hapislere gider yatarım. Cezanı da çekerim. Gurur da duyarım kendimle senin gibi bir pisliği temizlediğim için. Bak beni bu işten kurtarmazsan namussuzum seni vururum Yarcan ona göre. Hayatımda ilk defa ikramiye alıyorum ona göre.
Hem iyilik yapıyoruz hem fırça yiyoruz ya. Tamam sürüyorum, tamam.
Sür.
Sürdüm, dur.
Kapatıyorum hadi. Şu pufu al. Şişt. Şunu al oraya koy. Şişt. Şunu al oraya.
Güzel oldu mu enişte?
Çok güzel çok güzel. Altlara gidin. Allah'ım kurban olduğum ya Rabbim. Beni bu işten sağ salim çıkar. Vallahi horoz keseceğim. Vallahi horoz keseceğim.
Tamam enişte sen perdeleri ört, perdeleri.
Yat yat yat. Yat iyice git. Ayakkabılarını çıkar.
Allah'ım ya.
Ayakkabılarını çıkar. Onları dibe koy.
Of karışma bende.
Perdeleri kapat. Allah sana belasını versin. Gidiyorlar. Kapat. İyice gömül.
Tamam karışma enişte bende.
Sesi ince falan.
Tamam enişte.
Müdür, abiye müsait bir iki dakikalığına da olsa sizi görmek istiyor.
Heh, çok güzel.
Hemen istiyorsanız yukarı çıkabiliriz.
Harika bir haber, tamam. Bir iki dakikalığına çok kısa ziyaret. Hasta ziyareti kısa olur biliyorsunuz. Ses çıkarmıyoruz, tamam mı? Unutmayın, hasta var. Yavaş yavaş. Tek sıra halinde, yavaş.
Buyurun.
Tek sıra.
Beraber. Buyurun müdürüm.
Buyurun. Buyurun.
Parmağın ucuna bassın herkes, tamam mı?
Yavaş arkadaşlar, çok yavaş.
Lütfen müdürüm.
Burun, topuk. Burun, tamam mı?
Pardon Müştak. Pardon Müştak Bey.
Çok yavaş.
Buyurun, buyurun, buyurun. Lütfen buyurun. Tabii ki yalnız yatağa fazla yaklaşmayalım. Uzaktan el sallarsak çok çok makbule geçer.
Erman abi bu oda niye bu kadar karanlık?
<laughs> Ne? Günün en anlamlı sorusunu Zehra sordu. Buyurun bakın. Yani gerçekten çok akıl dolu bir kelimeyle. Zehracığım sana şöyle açıklayabilirim. Hastamızın yani Abiye ablanın gözleri hassaslaştığı için ışığa çok bakamıyor. Çünkü doktor kuduz tehlikesi de olabilir dedi. Tabii. Bademciklere vurduğu için su çiçeği konuşmaya da çok tahammülü yok. Sadece el hareketleriyle falan anlaşabiliriz diye hitap ediyor.
Geçmiş olsun efendim. Hay Allah.
Sayın Posta Genel Müdürümüz geçmiş olsun diye abiyeciğim.
İyi ki doğdunuz.
İyi ki doğdun.
İyi ki doğdun.
Bu anlam şey ifadesinde. Eller biraz irileşti hastalıktan dolayı ama şey yapıyor yani, inme yapar, şişme yaptı biraz.
Olur bazen. Olur. Hastayken insan şiş olur bazen, evet.
Eli şişmiş, eli şişmiş.
Doğru doğru.
Evet, olur, olur, olur. Hay Allah ya.
Ben biraz yaklaşayım yanına. <laughs> Aferin lan, çok iyi gidiyorsun, bravo.
Karışma enişte. Ben de.
Pastam nerede bakalım? Nerede? Önce pastamı üfleyeyim, ondan sonra hediyelerimi açarım. Ha? Ay yalnız hediyelerin içine inşallah deniştirme kartı koymuşsunuzdur. Çünkü <laughs> kıyafetlerinize bakıyorum. Benim zevkime hiç uymuyor. <laughs> Gerçekten ne kadar <laughs> zevksiz şeyler. Bu da denmez ama bugün benim doğum günüm olduğu için hadi bunu da diyeyim. Başka da kimse söylemez ha. Ben toprağlığımla meşhurumdur. <laughs> Gerçekten kıyafetler bayağı bir zevksiz. Hepiniz de deniştirme kartı benim için önemli yani Sevalcığım. Bayağı önemli deniştirme kartı ya. Ay.
Üzgünüm Abiye Hanımcığım ama size doğum günü pastası falan almadık. Hele hediye falan hiç almadık.
Olabilir hayatım. Benim amacım sizin kalbinizi kırmak değildi. Sizin de, sizin de, sizin de, sizin de hiçbirinizin kalbini kırmak değildi. Çünkü paranız olmayabilir. Çok anlaşılır şeyler bunlar. Herkesin cebinde bizim gibi bir tomar para olacak diye bir şey yok. Paranız olmayabilir. Pinti olabilirsiniz, cimri olabilirsiniz. Bak bunları da herkes birbirine söylemez ha. Ben söylerim ama hiçbir şeyden korkum, çekincem yok. Ben söylerim. <laughs> Çünkü gerçekten cimri olabilirsiniz, pinti olabilirsiniz. Anlarım. Sevalcığım anlarım bunu da. Ama artık bir pastasız da olmaz. Doğum gününde de bir pasta üfürmeden olur mu? Olmaz. Vallahi olmaz.
Abiye Hanımcığım, bu parti sizin doğum günü partiniz değil.
Değil mi? Değil tabii. Biz kendi arkadaşlarımızla sırf kendimiz için bir yaza merhaba partisi yapalım dedik. Bizim bu arkadaşlarımızın hiçbiri sizi daha önce hayatlarında görmediler. Neden sizin doğum günü partinize gelsinler Abiye Hanım?
Haklısın Sevalcığım. Affedersiniz, ben çok yanlış anlamışım.
Yok canım, yani önemli değil.
Gerçekten birden de böyle eğlencenize dalıverdim. Eğlencenizi de yarım kesmiş oldum. Özür dilerim, yanlış anlamışım.
Yok yani eğer isterseniz tabii ki katılabilirsiniz tabii ki.
Sürpriz! <laughs> Ay bu defa beni fena kandırdınız. <laughs> Gerçekten. Neredeyse inanıyordum ha. İnanıyordum. İnanmanın kıyısından <laughs> böyle geliyordum. Sürpriz. Tabii canım tabii. O dediğindendir. Hadi pastamı getirin bakalım. Ama çok güzel oynadınız. Çok güzel oynadınız. Beni çok güzel kandırdınız. Sürprizinizi çok güzel yaptınız.
Abiyeciğim, Sayın Posta Genel Müdürümüz mumu sizin üflemenizi istedi. Pastayı da buraya kadar getirdi. Israrla ben de kırmak istemedim kendilerini. İstersen pastamızı üfleyelim, biz tekrar aşağı inelim abiyeciğim. Yaklaştırın siz. Verin bana, ben şey yaparım. Üfler misin abiyeciğim?
Alkışlayalım abi, değil mi?
Ya nefes darlığı da çekebilir.
Nefesi yetmiyor değil mi?
Oğlum adam gibi üflesene lan 900.
Evet.
Çok affedersiniz. Biz komiklik olsun diye parti şakası mumlarından koymuştuk üstüne. Gerçek mumlar bende babacığım.
Allah seni belanı versin. Hafif bir su alabilir miyim ben? Yoksa burada vallahi çöldüreceğim artık üstüne. Hadi hadi çabuk su getir. Su getir koş. <laughs> Çocuk.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım hey.